Doktora gitseniz gezenlen yörün diyor. Son yıllarda insanlar gezenleyen tavuğun yumurtasını, gezenleyen e, geçinin koyunun etini sütünü, gezenleyen sığırın etini sütünü yemeye aramaya başladılar. Bu da bulabilirlerse. E, seni bir tanıyalım.
Ben Antalya Kaş Çeşmeköy'ünden Ramazan Topçu.
Adaşız la.
Adaşız tabii canım.
Seni tanıyalım.
Ben Kaş Çayköy'den çı- pala.
Ulan öyle palaya bakıyorum. Ensekile gibi, göbeksele gibi. Buna bakıyorum. Senin adın ne?
Mehmet Antalya Kaş Çayköy'den.
Mehmet'in de ensekile gibi, göbeksele gibi.
Evet.
Sana bakıyorum çıta gibi. Nasıl oluyor bu iş?
Aa.
Ekmek neylesin hırayı, sabun neylesin karayı.
Aynen.
Eh.
Ekmek neylesin hırayı, sabun neylesin karayı.
Karayı. Sen nasıl böyle oldun? Çıta gibi.
Ben mi? Ben mi? Ben abi sabahla 10 kilometre yürüyorum. Böyle oluyorum. Ama bu amca da yemiş, yatmış. Böyle olmuyor. Sabahla geçiye davara gidersin 10 kilometre koşarsın gelirsin. Böyle benim gibi olursun. Yer yatar olursan sıpa gibi olursun. Böyle göbek.
Bu yiyip yatmış, sıpa gibi olmuş.
Bu yiyip yatmış. Aynen. Biz de 10 kilometre seyittik çıta gibi.
Sen 10 kilometre seyretmişsin, çıta gibi olmuşsun. Sıpa ile çıtanın arasında fark bu. İşimiz şaka şuka da ee,
Anladın mı? Biz bak o 60 kilo kilo olarak işte öyle.
e, ne diyorlar bu?
Haklı bu ya. S-
E, alacağı yok.
Alacağı yok. Haklı ama alacağı yok.
E ne var yok başka?
Ulan ne olacak Kaş'ta? Hava gazı, mantar tozu ne arayan Kaş'ta sen?
Of Efir efirden eser.
Yolda yollarında kaldım yalnız.